Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Doktor Ercan Baran, Orta Doğu Haber Merkezi'nde bizimlesiniz. Yine önemli bir konuyu konuşacağız. Hatırlarsanız biz daha önceki videolarımızda Türkiye'de bedava ev mümkün mü veya işte Türk dünya örneklerini incelemiştik. Özellikle kira fiyatlarını, Türkiye'de kira fiyatlarının ev sahiplerinin özellikle şey yaptığını, yüksek fiyatlar e, öne sürdüğünü, özellikle asgari ücretlerin yirmi iki bin lira olduğunu söylemiştik. Yani özellikle de kiraların Bingöl gibi bir yerde bile yirmi beş bin otuz bin arasında, yani Ankara'da kırk elli binler, otuz bin, otuz beş binler ve İstanbul'da da yine kırk altmış arasında olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla bu konuya ya bu zor süreçten geçilen süreçte ya maaşların artırılması ya da Mustafa Kemal gibi hükümetin elini masaya vurarak kiralara düşürmesi gerektiğini, kiraların Türkiye'de on bin lira en fazla olması gerektiğini söylemiştik. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan, e, Tayyip Erdoğan'dan bir şey gelmiş bugün söylem, yani açıklama gelmiş. Ucuz kiralama sürecini başlatacağız diyor Sayın Cumhurbaşkanımız. Cumhurbaşkanı Erdoğan fahiş kiralarla ilgili devletin yeni atacağı adımın detaylarını açıkladı. Gerçekten bu önemli bir konu. Yani önemsiz gözükebilir ama yani ev sahibi kiracıyı bıçaklıyor, kiracı ev sahibini bıçaklıyor. Yani buna hükümet çözüm bulacak. Buna vatandaş zaten, vatandaş kira yükseltiyor kirayı zaten vatandaş yani sonuçta yani diyor enflasyon yüksek, kirayı da yükseltiyor. Halbuki enflasyon düşüyor, yine vatandaş kirayı yükseltiyor. Yani yani vatandaş, bizim vatandaş yani nefsine uyuyor ya açıkçası. Biraz uymaması lazım nefsine. Yani biraz İslam, İslami de hak, adalet ölçüsünde düşünmesi lazım. Uygun vermesi lazım. Yani insanların parası yok yani. Halen yüksek seyreden kiralarla ilgili de çok önemli bir projeyi hayata geçiriyoruz. Bundan böyle kira planlamasını devlet yapacak. Vatandaşın <clears throat> fahiş kiralarla sömürülmesine izin vermeyeceğiz. seksen bir ilde beş yüz bin inşa edip, konut inşa edip bu konutları devlet eliyle uygun fiyatlarla kiraya vereceğiz diyor Sayın Cumhurbaşkanımız. <clears throat> Burada özellikle kira konusunda planlamayı devlet yapacak diyor Sayın Cumhurbaşkanımız. iki bin yirmi üç seçimlerinden sonra uygulanan ekonomik programın etkilerini almaya başladık diyor. Ve e, yani önceliğimiz hayat pahalılığı diyor. Bu sorunu çözmemiz gerekiyor diyor. Halen yüksek seyreden kiralar ve konut fiyatları ile ilgili de çok önemli bir projeyi hayata geçiriyoruz. Bundan böyle kira konusunda işin planlamasını devlet yapacak. Vatandaş gelsin, kendisi kiraya versin ve yüksek kiralarla orada vatandaşı sömürsün. Bunlara fırsat vermeyip devlet bu sosyal konutları kendisi kiraya verip samimi olarak ucuz kiralama sürecini başlatacağız diyor. Bu, bu çalışmayla seksen bir ilimizde beş yüz bin konut inşa edeceğiz diyor. Bu da çok güzel bir gelişme. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.